Cildinize ışıltı katan dermokozmetik markası Be Loved sunar. Doktor Bora Özel sizin için anlatıyor.
Herkese merhaba, ben Doktor Bora Özel, estetik cerrahım. Bildiğiniz üzere kanala ilk defa denk geliyorsanız kanalı takip ederseniz ve bildirimleri açarsanız sevinirim. Çünkü bildirimleri açtırdığınız takdirde yeni videolar sizin ekranınıza düşecek. Bildirim açılmadığında maalesef siz beni takip etmiş oluyorsunuz ama algoritma beni size çok az gösteriyor. Nasıl olsa bu çocuğu takip ediyorsun diye. O yüzden bildirimi açmak çok değerli. Bugünkü konumuz gebelikte cilt bakımı. Gebelikte sen sen değilsin. Her şeyin değişiyor. Hormonlar değişiyor. Duygu durumu değişiyor. Tabii ki de cildin de bundan nasibini alıyor ve bazı şeyleri kullanamaz hale geliyorsun. Çok hassas olmayan cildin hassaslaşabiliyor. Kızarıklıklar olabiliyor. Maalesef hormon değişiklikleriyle birlikte lekeler oluyor. Dolayısıyla çatlaklar, onlar bunlar derken kafa çok karışıyor. Her şeyi de kullanamadığın için ve birçok doktor da bu konuda çok net bilgi vermediği için siz bu video belki fayda olur diye düşünüyorum size umarım. Daha önce de iki tane video çekmiştim. Bir tane dermatolog konuğum vardı. Gebelikte görülen cilt hastalıkları ile ilgili. Ee, eğer böyle bir durum varsa o videoya yönlenebilirsiniz. Bir de bebek ve çocuk ürünleriyle ilgili bir video çektim. Sağlıklı ve güvenilir. O da belki bu izleyici kitlenin merakını çekebilir. Onlar da yayınlarımızda mevcut, bakabilirsiniz. O zaman bugün gebelikte cilt bakım ürünlerinden bahsedelim. Hangi ürünü kullanabiliriz? Ne kadar sıklıkla kullanabiliriz? Hangi ürünü kullanmayız? O zaman hazırsanız başlayalım. Evet, uzun bir giriş oldu. Gebelikte öncelikle ne yapıyoruz? E, cilt bakımımızın temizleme aşamasını mutlaka yapmamız lazım. Benim size tavsiye ettiğim temizleyici ürünü e, kesinlikle salisilik asit işte ya da işte laktik asit gibi e, bir asit içermesin. Temiz içerikli bir ürün olması lazım. Bunun dışında e, mutlaka gündüz dışarı çıkacaksak güneş koruyucumuzu kullanmamız gerekiyor. Peki ne kullanalım hocam? Mineral filtreli güneş koruyucu kullanmamız lazım. Kimyasal filtreleri gebelik döneminde ve emzirme döneminde tavsiye etmiyoruz. Peki hocam mineral filtre nedir? Sürdüğünüzde kireç gibi olan, bembeyaz olan filtreler mineral filtre oluyor. İçerisinde çinko oksit, titanyum dioksit bulunuyor. Aman hocam ne yaptınız? Titanyum dioksit çok zararlı derseniz şunu söyleyeyim. Titanyum dioksiti evet yediğinizde ve yuttuğunuzda çok istediğimiz bir içerik değil. Ama bunu sürüyorsunuz ve ciltten emilmiyor. Ciltten emilmediği için e, güneş ışınları ve ultraviyole ışınları geliyor. O titanyum dioksit ve çinko oksite çarpıyor ve geri dönüyorlar. Yani ciltten ultraviyole ışınları emilmiyor. Bu titanyum dioksit ve çinko oksit de emilmediği için sistemik dolaşıma geçmiyor ve bir zararı olmuyor. Dolayısıyla bu kireç gibi sürdüğümüz, çok kullanmayı sevmediğimiz mineral filtreleri gebelikte kullanmamız gerekiyor. Bunu cebe koyduk. Peki hocam serum olarak ne kullanalım? Özellikle lekelerimiz artıyor. Kullanabileceğiniz içerikleri ben şimdi sayıyorum. C vitamini, bakıçol, Azelaik asit, hyaluronik asit, niasinamid gibi içerikleri kullanmanızda herhangi bir problem yok. Şimdi işte cilt bariyeri bozulanlarda Centella asiatica ve peptit içerikli ürünlerin de kullanımı ile ilgili bir sıkıntı olmadığını söyleyebilirim. Peki neyi kullanmayız? Kesinlikle kullanmayacağımız içerik retinol ve retinol ailesinde olan işte tretinoinler, retinoik asitler kesinlikle ve kesinlikle kullanılmaması gerekiyor. Çünkü bunlar sistemik dolaşıma geçiyor ve bebeği etkiliyor. Dolayısıyla hani eğer böyle bir ürününüz varsa bu dönemde bir damla bile kullanmanızı tavsiye etmiyoruz. Yani kullanamazsınız. Tavsiye etmemenin de dışında kullanamazsınız. Retinoller yok. Peki hocam retinol yerine ne kullanabilirim? Bitkisel retinol dediğimiz bakıçolün e, gebelik ve emzirme döneminde kullanılmasında bir sıkıntı olmadığını söyleyebilirim. Peki başka ne kullanılmaz? İşte içerisinde dediğim gibi salisilik asit gibi, işte laktik asit gibi içerikli, yoğun içerikli şeyler zaten cilt hassaslaşacağı için ve güneş duyarlılığı artacağı için bunları kullanırsanız lekeleriniz artar. Dolayısıyla böyle asit içerikleri kullanmıyoruz. Ama İçinde asit geçen neleri kullanabilirsiniz? Hyaluronik asit ve azelaik asit bu grupta değil. Çünkü bunların pH değeri nötre çok yakın olduğu için sadece e, asit diye e, isimlendirilmişler. Ama bunları kullanabileceğiniz asit olarak söyleyebilirim. Yine C vitamini de eğer hassasiyetiniz yoksa düşük konsantrasyonlardaki benim önerdiğim yüzde beş, yüzde on kullanabilirsiniz. Ama hassasiyet yaratabilir C vitamini gebelik ve emzirme döneminde, onu da söyleyeyim. Paraben içerikli, hidrokinon içerikli ve arbutin içerikleri de gebelikte önermiyoruz. Bunun dışında e, minoksidil çok fazla e, hani kullanılan bir içerik değil kadınlarda. Daha çok erkeklerin sevdiği saçların çıkması için kullandığımız içerikleri de gebelikte e, kesinlikle önermiyoruz. Peki hocam parfüm sıkabilir miyiz? Parfüm de e, yine cildiniz hassaslaşacağı için e, parfüm sıkıp güneşe çıkarsanız cildinizde lekeler oluşabilir. Dolayısıyla parfümü direkt kendi üstünüze değil kıyafetlerinize sıkıp o şekilde yapabilirsiniz. Alüminyum içeren e, rolonları ve koltuk altı spreylerini de e, bu dönemde tartışmalı bir konu ama ben önermiyorum. İlla ki bir deodorant kullanacaksanız alüminyum içermeyen bir deodorant kullanmanızı tavsiye edebilirim. Oje ile ilgili bir sorun var mı? E, oje ve aseton kullanımında bir sorun yok. Peki makyaj yapabilir miyiz? Evet, makyaj yapabilirsiniz. E, makyaj yaptık, yani eve geldiğinizde ve makyajınızı direkt hızlı bir şekilde çıkarmanızı, çok uzun süre cildinizde makyaj kalmamasını öneriyoruz. Ama makyaj yapmakta da gebelikte e, bir problem olmadığını söyleyebilirim. Sadece cilt hassaslaşacağı için kızarıklıklar işte artabilir. Dolayısıyla hani daha hafif makyajları tercih edebilirsiniz. Saç boyaması ile ilgili çok fazla soru geliyor. Biz saç boyamasını çok önermiyoruz. Çünkü saç boyaları oldukça kimyasal içerikli ve cilt tarafından emilebilen içerikler.
Dolayısıyla bu dönemde saçınızı boyamanızı tavsiye etmiyorum. Organik ya da inorganik fark etmez. Saç boyaması tavsiye edilmiyor. Klinikte peki ne işlemler yaptırabiliriz? Maalesef hiçbir işlem <laughs> yapamıyoruz gebelik döneminde. Çünkü ne botoks, ne dolgular, ne mezoterapiler bu dönemde önerilmiyor. Belki P R P yapılabilir. O da zaten kendi kanınızdan alıp yaptığımız için, herhangi bir içinde kimyasal olmadığı için P R P, hani leke problemi varsa ya da atıyorum cildinizde bir değişiklik olsun, bir canlanma olsun istediğinizde doğal bir yöntem olduğu için P R P yapılabilir. Ama onun dışındaki botokslar, dolgular e, yapmıyoruz. Yap-, yaptırmayın bu dönemde. Son olarak da e, çatlak problemleri. Evet, çatlakla ilgili çok fazla soru soruyorlar. Özellikle son trimester, yani son üç ay çok önemli. Çünkü karnınızın e, daha da fazla hızlı büyüdüğü bir dönem. E, sürekli nemlendirmek çok önemli. E, bunun için işte Hindistan cevizi yağları, jojoba yağları da yine e, piyasada satılan e, ürünler. Her gün e, aşırı miktarda nemlendirin cildinizi. Cildinizi nemlendirmeyi unutmayın. E, iyi nemlenmiş bir ciltte çatlak oluşma olasılığı çok ciddi oranda azalıyor e, diyebilirim. Son olarak bir özetlemek gerekirse hangi içerikleri kullanabiliriz? E, azelaik asit, hyaluronik asit, niasinamid, yine C vitamini serumları, seramit serumlar gebelikte kullanılabilecek güvenli içerikler. E, güneş koruyucu olarak da mineral güneş filtreli güneş koruyucuları öneriyoruz. Peki hangi içerikleri kullanmayalım? E, işte salisilik asit, glikolik asit içerikleri kullanmayın. Retinol ve retinol ailesi tamamen kontrendike, e, önerilmiyor. E, bunun dışında paraben içerikleri yine arbutinde e, çok fazla gebelikte önermediğimiz içerikler olarak özetleyebilirim. Peki sizin e, gebelik döneminde cilt bakımınız nasıl oluyor? Cildiniz nasıl değişti? Hangi ürünleri kullanıyorsunuz? Doktorunuz size ne önerdi? Hangi markadan ne önerdi? E, yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.
Cildinize ışıltı katan dermokozmetik markası Be Loved sundu.